Bu şu şekilde. Tüm dediğimizde dip kısmı başka. Bunu bu şekilde tutabilirsin. Başka parçalara baktığımız zaman bu şekilde. Ve bunun büyüklüğü daha farklı görünmesi gerekiyor. Kısmı farklı. Onun için özellikle bu da buradaki kısmının çizimi bu tarafıyla ortaya çıkacak. Bu şekilde kestim. Şuna tabii zamanla gerekiyor ama kestim. Çünkü bunu tüm detayları Sanki. Elimizdeki malzeme bu amfora. Milattan sonra 5. 6. yüzyıla tarihleniyor. Yine kentin kendi üretimi olan LR1 amforası çoklu parça olarak ele geçmişti. Kazı çalışmasında birleştirdik. Yapıştırma işlemini yaptık. Şu anda bantlarla sabitliyoruz ve yapışma işlemi tamamlandıktan sonra bantları da çıkaracağız. Genel bir en son bir temizlik çalışması sonrasında da müzeye teslim edeceğiz bu amforamızı ve teşhire konacak diye umut ediyoruz. 2022 çalışmalarımız daha çok bu sene depo çalışmaları ve arazideki projelendirme çalışmaları şeklinde devam edecek. Depo çalışmalarında önceki yıllarda ele geçmiş olan eserlerin teşhire sunulması için, Mersin Müzesi'ne verilmesi için daha doğrusu son olarak restorasyon, konservasyon çalışmalarını yürütüyoruz. Bir taraftan da yayın hazırlık çalışmaları anlamında tasnif, çizim, fotoğraflama ve istatistik verilerini elde etmek için de farklı seramik çalışma metodolojilerini uyguluyoruz. Şu ana kadar örnek verecek olursak kentin kendi üretimi olan LR1 amforası dediğimiz geç Roma 1 amforalarıyla ilgili bir çalışma yürüttük. Yaklaşık 11 bin parça seramiğin istatistiki verisi elde edildi, tanım ve tasnifi yapıldı ve birbiriyle uyumlu olabilecek parçalar seçilerek restorasyon çalışmalarına da başlandı. Amacımız Mersin Müzesi'nde Elaiussa Sebaste seksiyonuna birazcık daha fazla görsel anlamda insanlara sunulabilecek, teşhir edilecek eserlerin Hazır hale getirilmesi aslında. Kentimiz bu bağlamda çünkü çok verimli ve çok buluntusu bol olan bir kazı. Şu an bu çalışmalarımız, depo çalışmalarımız Ekim'in 22'sine kadar devam edecek. Ve bu çalışmalar sonucunda da yine Mersin Müzesi'ne teşhire sunulacak çok daha güzel, kültür değeri fazla olan insanlara, bu kentteki insanların yaşantısını verebilecek olan eserleri sunmayı ve teşhire konmasını hedefliyoruz. Elaiussa Sebaste kenti Roma döneminde kurulan bir kent. Bizim şu ana kadar tespit ettiğimiz 6 tane fırın var. Ama bu fırınlar tabii milattan sonra 5. yüzyılda aktif olarak amfora dediğimiz bir kap formunu üreten fırınlar. Ama Roma döneminde de kentin ticari faaliyetleri var ve muhtemelen yine amfora ya da farklı seramiklerin üretimini yapıyordu. Henüz ona ait bir fırın kalıntısı bulamadık ama özellikle liman kentleri kendi günlük kullanım kaplarını, mutfak kaplarını hep kendisi ürettiği için bu kentte de Roma döneminde üretimin olması muhtemel. Bizans döneminde milattan sonra 5. yüzyılda ağırlıklı Roma dönemi yapıları değiştirildiği için, Bizans dönemine göre uyarlandığı için tabii bir o dönemlere ait de bir tahribat söz konusu. Ama şu ana kadar günümüzde dediğim gibi günümüze kadar 6 tane fırın bulduk ve bu fırın LR1 dediğimiz amforayı üretiyor ve bu amforalar bir paket ambalaj gibi düşünebilirsiniz bunları. Kırsal bölgenin liman kenti olarak Elaiussa Sebaste'ye bağlı olan kırsal yerleşimlerin, çiftliklerin ürettiği zeytinyağını, şarabı ya da diğer ürünleri bu amforaların içerisine koyuyorlar ve gemilere istiflenerek farklı bölgelere ticaretle gönderiliyorlar ki bu amforaları biz İngiltere'den Hindistan'a kadar pek çok büyük bir coğrafi alanda bulabildik. Literatür çalışmalarında, o bölgelerde yapılan kazılarda da bu amforaların bulunduğuna dair belgeler var. Onun için özellikle Roma döneminde kurulan ve büyüyen bir kent olan Elaiussa Sebaste, milattan sonra 5. 6. yüzyılda da iki tane limanının da bir faydası yardımıyla çok büyük bir ticaret merkezi haline gelmiş. Sadece ticaret merkezi değil tabii, bu aynı zamanda üretim merkezi anlamına da geliyor bu kentin ve kentin etrafındaki çiftliklerin yoğun olarak bir üretim yaptığını da gösteriyor. Onun için Elaiussa Sebaste'yi adlandırırken üretim ve ticaret merkezi, üretim ve ticaret kenti olarak da aslında adlandırabiliriz. Bu bölgedeki, Kilikya bölgesindeki en önemli kentlerden bir tanesi.